Herkese selam. Otomasyon dünyasına şöyle bir dalayım diyor ama nereden başlayacağınızı tam olarak kestiremiyorsanız hiç merak etmeyin, en doğru yere geldiniz. Bu anlatımda otomasyon aracı N8N'e başlamanız için size olabildiğince basit ve net bir yol haritası çizeceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Bugün yolculuğumuzun haritası bu şekilde olacak. Önce en temel terimleri bir anlayacağız, sonra ilk yapı taşlarımızı, yani en çok kullanacağımız araçları tanıyacağız ve bunları basit akışlarla hemen pratiğe dökeceğiz. Ardından işleri biraz daha ileri taşıyıp ilk projemizi nasıl yapabileceğimize bakacağız. Şimdi her şeyin başı bu işin alfabesini, yani temel kavramları doğru anlamak. Bu üç terimi bir kere öğrendiğinizde emin olun NFT dünyasının kapısını sonuna kadar aralamış olacaksınız. İlk kavramımız workflow, yani iş akışı. Bunu otomasyonunuzu üzerine çizdiğiniz bomboş bir tuval gibi düşünün. Yapmak istediğiniz her şey, tüm adımlarınız işte bu tuvalin üzerine bir araya gelip o büyük resmi, yani sürecin tamamını oluşturuyor. Sıradaki yapı taşımız ise node. Bir node, o büyük tuvaldeki yani iş akışınızdaki tek bir adımı ifade ediyor. Hani bir yemek tarifindeki tuz ekle ya da karıştır gibi. Her bir node'un da böyle kendine özgü tek bir görevi var. Ve son olarak trigger, yani tetikleyici. İşte bu otomasyon yarışını başlatan o başlangıç tabancası. Mesela yeni bir e-posta geldiğinde, bir form doldurulduğunda ya da her sabah saat 9'da. İşte bu olay var ya, trigger tam olarak bu demek ve bütün akışı harekete geçiren de ta kendisi.
Ve şimdi işin en güzel kısmına geldik. Bakın, sadece bu üç terimi anladığınızda, yani workflow, node ve trigger'ın ne olduğunu kafanızda oturttuğunuzda aslında temelleri öğrenme yolunun %50'sini bitirmiş oluyorsunuz. Evet, ciddiyim, bu kadar basit.
Temelleri anladığımıza göre artık o tuvali doldurmaya başlayabiliriz, değil mi? Şimdi her yeni başlayan için hayati önem taşıyan 5 temel noda, yani ilk yapı taşlarımıza bir göz atalım. İşte o meşhur beşli, Manual Trigger. Adından da anlaşıldığı gibi bir akışı tek bir tıklamayla, yani elle başlatmanızı sağlıyor. Set Node, kendi verilerinizi yaratmanıza veya var olan bir veriyi değiştirmenize yarıyor. HTTP Request, herhangi bir web servisiyle veya API ile konuşup oradan veri çekmenizi sağlıyor. IF Node ise akışınıza bir yol ayrımı koyuyor. Eğer gelen veri buysa şuradan devam et, değilse buradan devam et gibi akıllı kararlar verdiriyor. Ve son olarak Webhook, dış dünyadaki uygulamaların size veri gönderebilmesi için bir kapı açıyor. Belki şu an inanması biraz güç geliyor ama bakın, sadece ve sadece bu 5 temel yapı taşıyla 20'den fazla farklı otomasyon senaryosu kurmanız mümkün. Hava durumu bildiriminden tutun otomatik veri girişine, hatta basit bir Telegram botuna kadar bu bile bu araçların aslında ne kadar güçlü ve esnek olduğunun en güzel kanıtı. Tamam, bu kadar teori yeter. Şimdi kolları sıvayalım ve bu nodların basit ama gerçekten işe yarar akışlar yaratmak için nasıl bir araya geldiğini görelim. Artık pratik zamanı.
İşte ilk ve en basit akışımız, bir Manual Trigger ile süreci kendimiz başlatıyoruz, ardından bir Set Node ile ekrana "Merhaba Dünya" gibi basit bir mesaj yazdırıyoruz. Bu, N8N'in çalışma mantığını anlamak için gerçekten harika bir ilk adım.
İkinci akışımızda işleri bir tık ileri taşıyıp dış dünyadan veri çekmeyi deniyoruz. Yine Manual Trigger ile başlıyoruz ve bu defa bir HTTP Request noduyla internetteki basit bir API'den veri çekiyoruz. Ne gibi? Mesela anlık döviz kurları ya da bulunduğunuz şehrin hava durumu gibi.
Üçüncü ve son basit akışımızdaysa artık otomasyonumuza zeka katıyoruz. Diyelim ki bir API'dan bir ürünün fiyatını çektik. Hemen arkasına bir IF Node ekleyip diyoruz ki eğer bu fiyat 100'den büyükse bana Slack'ten bir mesaj gönder. İşte otomasyonun asıl gücü tam da burada ortaya çıkmaya başlıyor.
Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki bu üç basit akış modelinde ustalaştığınız zaman karşınıza çıkabilecek yaygın senaryoların %70'ini nasıl çözeceğinizi de öğrenmiş olacaksınız. Bu da demek oluyor ki işlerin çok büyük bir kısmını artık kendi başınıza halledebilirsiniz.
Tamam, şimdi N8N'in kullanımında bir üst seviyeye çıkıyoruz. Konumuz ifadeler, yani expressions. Kabul ediyorum, ilk başta biraz karmaşık görünebilirler ama oluşturduğunuz basit akışları çok daha dinamik ve akıllı hale getirmek için kesinlikle öğrenmeniz gereken bir konu bu. İşte karşınızda en temel ifademiz, JSON. Bu sihirli küçük ifade bir node'a gelen verinin tamamına, yani ne var ne yoksa hepsine erişmenizi sağlıyor. Gelen veriyi bir bütün olarak görmek ve anlamak için birebir.
Tabii bunun yanında sıkça kullanacağınız birkaç temel ifade daha var. Mesela JSON.name diyerek gelen verinin içindeki name alanını direkt çekebilirsiniz. Eğer veri bir liste şeklinde geliyorsa JSON.0.id ile o listenin ilk elemanının ID değerine ulaşabilirsiniz. JSON now ise size tam o anki tarih ve saati verir, çok kullanışlıdır.
Peki tüm bunları çok daha hızlı öğrenmenin bir yolu olabilir mi? Elbette var.
Cevap, N8N'in kendi içinde bize sunduğu hazır şablonlarda saklı. Bu şablonlar başkalarının yaptığı başarılı otomasyonları inceleyerek öğrenmek için resmen bir hazine. Bir şablonu açın, nasıl çalıştığına bakın, adımlarını takip edin ve kendi projeleriniz için ilham alın, hatta kopyalayın.
Ve işte geldik en keyifli, en heyecanlı bölüme. Artık öğrendiklerimizi bir araya getirip somut bir şeyler üretme zamanı. Gelin size hemen şimdi başlayabileceğiniz ilham verici birkaç proje fikri göstereyim.
İşte sizi başlangıç seviyesinden orta seviyeye taşıyacak 4 harika proje fikri. Mesela her sabah güne hazırlıklı başlamak için şehrinizin hava durumunu size Slack'tan gönderen bir bot yapabilirsiniz. Ya da web sitenizdeki bir formdan gelen her başvuruyu otomatik olarak bir Google e-tablosuna kaydedip veri giriş derdinden kurtulabilirsiniz. Belki de favori blogunuzun yeni yazılarını anında Telegram'dan alarak hiçbir güncellemeyi kaçırmazsanız fena mı olur? Son olarak farklı servislerden gelen bildirimleri alıp size otomatik olarak bir e-posta gönderen bir sistem kurarak hayatınızı çok daha kolaylaştırabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi bu yol haritasını takip ederek ve böyle küçük projelerle bol bol pratik yaparak sadece bir hafta içinde N8N'de kendinize güvenen, ne yaptığını bilen bir kullanıcı haline gelebilirsiniz. Unutmayın, en önemli şey başlamak ve denemekten korkmamak. Şimdi top sizde.